Herkese merhaba arkadaşlar. Hamster Kombat'ın yine yeni bir airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Şu an piyasa öncesi ticareti Gate nokta i o'da zaten başladığını söylemiştim. Tıpkı Dogs gibi Dogs'ta da birçok işlem yapan oldu. Hamster'da şu özelliğimiz var. Sıfır komisyonla işlem yapabiliyorsunuz. Yani burada e, emir oluşturup al satınızı sıfır komisyonla yapabiliyorsunuz. Şu an gerçekleştirilen emirleri de burada görebiliyorsunuz. İşte on dört dolarlık, sekiz yüz elli dolarlık, bin sekiz yüz dolarlık gibi birçok işlem görüyorsunuz. Burada hamster'ı alıp satabiliyorsunuz. Peki siz alıp satabilir misiniz? Tabii ki burada, e, istediğiniz emiri oluşturup alıp satabilirsiniz. Peki ortada hamster yokken bu adamlar hamster'ı nasıl elde ediyor diye soracak olursanız siz de burada kendiniz ister borsadan alabilirsiniz, ister bugün yayınlanan yeni bir özellikle pre-mint edebilirsiniz. Pre-mint özelliğinde şöyle bir sistem var. Siz borsaya U S D T mint ediyorsunuz. Yani tıpkı birçok N F T platformunda mint etmeye çok benziyor. Burada on dolarınızı borsa emanet alıyor gibi düşünün. Emanet alıyor. Daha sonra siz, e, airdroplarınızı aldıktan sonra burada pre-mint ettiğiniz hamster kadar, e, diyelim ki şurada on dolarlık, e, elli sekiz adet pre-mint ettiniz. on doları borsaya emanet ediyorsunuz. Airdrop aldıktan sonra bu elli sekiz adet hamster'ı borsaya verince emanet ettiğiniz parayı alıyorsunuz. Peki burada nasıl kâr ediyorsunuz? Siz burada aldığınız miktar belli. on dolara elli sekiz adet aldınız. Siz burada al sat kısmından daha sonra bunun satışını yapıyorsunuz. Satışını yaptıktan sonra, e, işte burada daha karlı satmaya çalışacaksınız. Daha karlı satarsanız siz buradan, e, borsaya airdrop'unuzu yatırınca emanet ettiğiniz parayla birlikte kar oranınız cüzdanınıza yatacak. Peki zarar etme oranınız var mı? Tabii ki siz burada aldığınız, e, fiyatın altında satarsanız zarar edersiniz arkadaşlar. Bunun, e, hesabını, kitabını yapmanız lazım. Burada alsat yapanlar için de nasıl bir risk var? Arkadaşlar siz burada alsat yapıyorsanız bu coin'in piyasadaki fiyatını tahmin etmek zorundasınız. Ne kadar arzı var? Bu arzın, e, ne kadarı dolaşımda? Bir hamster sizce sıfır nokta sıfır sekiz dolar eder mi? Bunun hesabını yapın. Yok arkadaş, bu imkanı yok. sıfır nokta sıfır sekiz dolar hamster edemez diyorsanız burada bu fiyatı alırsanız zarar edersiniz. Ama hayır, ben, e, sıfır nokta sıfır sekiz dolar değil, ben hamster'ın çok daha yüksek rakamlara ulaşacağını düşünüyorum derseniz buradan alıp daha sonra normal spot market satabilirsiniz. İsterseniz burada anlık olarak, e, kar gördüğünüzde de satabilirsiniz. Böyle bir sistem var. E, burada, e, hem sıfır komisyon özelliği var hem de yirmi bin dolarlık bu alsat yapanlar arasında işlem hacmine göre bir airdrop dağıtılacak. Bunu da söylemiş olayım. Son olarak şunu da hatırlatmak istiyorum. Hamster Kombat'ın Airdrop'u yirmi altı Eylül'de yapılacak. Böyle bir anons geçildi. Yani yirmi altı Eylül öncesi burada işlem yapıp kar elde edebilirsiniz. Zaten pre-mint etmeyip al sat da yapabilirsiniz. İlla stake etmenize gerek yoktur burada. Kendi paranızla daha önce pre-mint etmiş kişilerden alıp satabilirsiniz. Bakiyeleriniz yine airdrop'tan sonra hesabınıza yüklenecek ve normal anlık spot işlemlere düşüp trade'inize devam edebileceksiniz. Bazı projelerde çok karlı olduğunu gördük. Özellikle Dogs projesinde bayağı işlem yapıp kar elde edenler var. Ama birazcık piyasa fiyatını tahmin etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa diğer türlü e, bodozlama alırsanız zarar edebilirsiniz. Bunu da özellikle uyarıyorum. Yine YouTube'daki Gate nokta i o playlistime bakıp birçok airdrop'a buradan katılabilirsiniz. Oldukça fazla talep var Gate nokta i o'nun airdroplarına. Özellikle startup airdropları ciddi şekilde kar veriyor. Ee, bunun videolarını da yine Gate nokta i o listemden izleyebilirsiniz. Gate nokta i o kaydınız yoksa da açıklamadaki linkten e, kayıt alabilirsiniz. Nasıl kayıt alacağınızı bilmiyorsanız yine Gate nokta i o videolarımın playlistine girip tüm kayıt işlemlerini anlattığım videolarım var. Buradan nasıl kayıt alacağınıza bakabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dilerim.